İnsanlara kendimi kanıtlamam için fenomen olmam şart. Ne yaparsam yapayım ünlü olmalıyım ve şu an benim farkıma bile varmayan bu insanlara nasıl biri olduğumu göstermeliyim. Allah'ım bana bir yol göster ve artık fenomen olayım lütfen. Fenomen olma yolları. Kural 1. İnsanlara onlardan daha gerizekalı olduğunu hissettir. Kural 2. Etkileşim için gerekirse babanı bile sat. Kural 3. Para kazanmak uğruna karakterinin ödün vermekten asla çekinme. Kural 4. 15 yaş altını hedef kitle olarak belirle ve yetenek gerektirmeyecek her şeyi yap. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.